Türkiye'nin en çeşitli üretici toptan kadın giyim firması Kazee'den tekrardan merhabalar. Öncelikle hepinize iyi haftalar dileriz. Bugün de hafta başlangıcımızı birbirinden güzel spor takımlarımızla yapmak istedik. Eşofman takım modellerimize karşınızda olacağız. Çeşit çeşit sizler dilediğiniz gibi ürünlerimizden tercih edebilirsiniz. Firmanıza uyacak tarzda. Hemen kendi üzerimde ürünle başlamak istiyorum. Benim de çok beğendiğim modellerimizden bir tanesi. Şöyle şeritli iki renk geçişli bej ve siyah olanı kendi üzerime giydim. Omuz bölgesinde aksesuar detaylarımız bulunuyor. Aynı zamanda ürünümüz fermuarlı. Ön bölgesi için cep detaylı, alt bölgesi için ise bel bölgesi lastikli cep detayımız mevcut ve üst bölgemizdeki aksesuar detaylarımız aynı zamanda paça bölgemizde de bulunuyor. Dilerseniz açık, dilerseniz de kapatarak kombinleyebilirsiniz. Oldukça şık bir model. Hemen bir de siyaha beyazı var. Renk olarak da onu göstermek istiyorum. Paketlerimiz dörtlü olarak bir renk dört beden. Genellikle eşofman takımlarımız bu aynı modelimizin uzun kol olarak tercih edebileceğiniz siyah beyaz versiyonu. Eşofman takımlarımızda kısa kol, uzun kol, truva, düğmeli olarak pek çok farklı seçeneğimiz var. Hatta yeni gelen modellerimizden bir de nakışlı grubumuz mevcut. Hemen nakışlı modelimizi de göstermek istiyorum. Şöyle omuz bölgesinden başlayan çiçek nakışları ve ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarını görebilirsiniz. Yaka olarak kayık yaka, ne fermuarlı ne kapşonlu, direkt kayık yaka bir ürünümüz. Alt bölgesinde inceleyelim. Bel bölgesi lastik detaylı. Şöyle cep detaylarımız bulunuyor. Aynı zamanda bağcıklı. Şöyle alt bölgesinde de ürünümüzün üst bölgesindeki gibi nakış detaylarımızı görebilirsiniz. Beden aralığı olarak ise medium large, X large, iki X large olarak iki renk seçeneğimiz mevcut. Hemen diğer rengini de gösterelim. Tüm eşofman modellerimizi w w w nokta kazee official nokta com slash tr topta internet sitemizin arama motoruna eşofman yazarak da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda manken arkadaşlarımız üzerine giymiş halleriyle birlikte ya small, medium, large, X large oluyor modellerimiz ya da medium, large, X large, iki X large olarak. Eşofman takım modellerimizin yanı sıra kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Modellerimiz ikili etekli takımlarımız, pantolon, penye, pek çok farklı çeşitliliğimiz de mevcut. Sizler toptan kadın giyim üzerine üretici, kaliteli, çeşitli bir firma arayışındaysanız ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra bizimle iletişime geçebilirsiniz. Renk seçenekli olanlarını standımıza renk seçenekleriyle birlikte koyduk. Bir diğer yeni gelen modelimiz bu ürünümüz kapşonlu, fermuarlı, bağcıklı ve aynı zamanda şerit halinde yana doğru taş detaylarımızın da bulunduğu bir ürün. Alt bölgesi içinse her iki yan bölgesinde şerit detayımız bulunuyor. Cep detaylı, bel bölgesi lastikli ve bağcıklı. Bir diğer modelimize geçelim. Şöyle yine fermuar detaylı, kol bölgesi aksesuarlı ve aynı zamanda ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın bulunduğu bir ürün. Bu modelimizin diğer modellerimizden farkı paça bölgesi de lastik detaylı ve paçasında da üç tane yine aksesuar detayımız bulunuyor. Bazı modellerimizin paçaları lastikli, bazıları ise lastiksiz var. Tabii ki hepsini şu, bu standa sığdırmamız mümkün değil ama en son gelenlerden bir grup oluşturduk.
Türkiye içerisinde pek çok şehre toptan olarak ürünlerimizi gönderiyoruz. Sizler de toptan ilgileniyorsanız iç piyasayla ben ilgileniyorum. Aynı zamanda bu kol bölgesindeki aksesuarları açarak kullanabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on numarasından gönderirseniz sizlere paketlerimizin kaçlı olduğu, ürünlerimizden nasıl sipariş verebileceğiniz, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaycı bilgilendirmeleri sağlıyor olacağım. Türkiye içerisindeki müşterilerimizin yanı sıra dünyanın dört bir yanında da ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Kardeş ülkemiz Azerbaycan başta olmak üzere İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Moğolistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri gibi pek çok ülkelerde kargolar aracılığıyla çalışmaktayız. yirmi dokuz Şubat bir iki Mart aynı zamanda Kırgızistan'dayız. Fuarımız var. Hepinizi fuar alanımıza bekliyoruz. Sizlere buradan da hem videolarımızdan hem canlı yayınlarımızdan duyurularını gerçekleştiriyoruz. Şimdi de tek renk seçeneğimizin siyah olduğu bir ürün göstermek istiyorum. Tercih edebileceğiniz cep detaylı kayık yaka. Alt bölgesi içinse yine yarısı şifon. Paçasında herhangi bir lastik detayımız yok. Aynı şifon detayı üst bölgesi içinde bulunuyor. Medium large, X large, iki X large beden aralığında. Bugünün son modelimize geçiyorum. Yine ilerleyen günlerde farklı gruplarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şu anda benim üzerimdeki modelin siyah rengini inceliyoruz. Birebir aynı ürünümüzün siyah beyaz olarak ve kapşonunda da yine görebilirsiniz üç tane aksesuar detayını. Dilerseniz bej, dilerseniz siyah beyaz olarak. Son modelimizde Sedef arkadaşımızı üzerine göstereceğim. Yine tercih edebileceğiniz gayet şık siyah beyaz ürünlerimiz daima tercih ediliyor. İki cep detayımız mevcut. Ön bölgesi düğme detaylı. Bağcını dilerseniz kapatarak, dilerseniz açarak kullanabilirsiniz. Üst bölgesinin yanında iki tane şöyle yırtmaç detayımız bulunuyor. Alt bölgesinde ise herhangi bir lastik detayımız mevcut değil. Sadece beyaz bir şerit detayımızı görüyorsunuz. Kol bölgesinde de yine aynı şekilde açıp kapatabileceğiniz bir aksesuar detayımız da mevcut. Dilediğiniz gibi ürünlerimizi kombinleyebilirsiniz. Sizler de toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Farklı bir grubumuzda yine görüşmek üzere.